Babatorik.
Herkese merhabalar. 2014 Dünya Kupası elemelerinin devam ettiği bugünlerde hazırlık maçları da yeniden oynanmaya başladı ve bizim için en önemli maçta Türkiye Danimarka ile karşılaşacak. Maalesef bir türlü beklenen başlangıcı yapamadık grupta. Üst üste aldığımız hem Macaristan hem Romanya yenilgileri nedeniyle de bir anda umutlarımız çok azaldı. Türkiye'nin Abdullah Avcı yönetimindeki oynadığı futbol, Abdullah Avcı'nın yönetimi ciddi anlamda tartışıldı bugünlerde. Danimarka karşısında çok ciddi bir sınav vereceğiz. Danimarka 2012 Avrupa Şampiyonası'nda iyi bir performans göstermişti. Hollanda'ya karşı kazanmışlardı. Almanya ve Portekiz karşısında da iyi bir direnişle mücadele ettiler ama maalesef maçları kaybettikleri için elenmişlerdi. O kupanın yıldızlarından Krohn-Dehli bu maçta oynayacak. Ayrıca Juventus'ta oynayan Nicklas Bendtner de forvet hattında yer alıyor. İki takım da aslında ideal kadrolarıyla yer alacak. Türkiye'deki en önemli isim ise Arda Turan'ın tekrar milli takıma dönmüş olması. Macaristan ve Romanya maçlarında yararlanamamıştık kendisinden. Burak Yılmaz şu anda formda gözüküyor. Şampiyonlar Ligi'nde yaptığı hat-trick'le birlikte de bence kendine güveni gelmiştir Burak Yılmaz'ın. Tabii Avcı'nın oynatacağı futbol sistem çok ciddi anlamda eleştirildiği için büyük bir baskı olacaktır ülkemizin üstünde ama ben bu maçı Türkiye'nin kazanacağını düşünüyorum. 1-0 ya da 2-0 gibi bir skorla Türkiye kazanır.